Helalleşme süreci olmalı diyor Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu. Bilecik'te muhtarlar ve kanaat önderleriyle buluşmasında bizim bir helalleşme sürecimiz var. Helalleşelim, yola devam edelim. Biz Türkiye'yi uçuracağız diyor efendim. Ben Orta Doğu sorununu çözerim diyor Kemal Kılıçdaroğlu. Yani insanların gözünün içine baka baka hangi formüllerle kardeşim sen Orta Doğu sorununu çözüyorsun ya? Yani başkaları belki dinler minler geçer de ya kardeşim. Yani ben dinlemem bunu. Yani diyor ki konuşmasında Sayın Kılıçdaroğlu, ben diyor Orta Doğu meselesini çözeceğim, oraya barış getireceğim. Ya nasıl yapacağını bir söyle bakalım. Amerika'yı nasıl göndereceksin oradan? Deir oradan vesaire işte petrol yataklarından. Rusya'yı nasıl göndereceksin? Beşar Esad'a ne yapacaksın? P K K terör örgütü ve P Y D'yi, DAEŞ'i ne yapacaksın orada? Bütün dünyanın terör örgütleri orada. Nasıl çözeceksin? Çözmen için en üst bir gücü oluşturman lazım. Amerika'nın tepesinde, Rusya'nın tepesinde olman lazım. Yani nasıl çözeceksin? Yapacağım, edeceğim demek de olmuyor ki ya. Vatandaş saf mı? Yani bu cümlelere karar her şeyi çözüyor. Her şey bitti. Ekonomi çözüldü, bitti. Herkesin cebine para girdi. Yurt sorunu çözüldü. Altyapı sorunu çözüldü. Beşli çete dedi. Efendim müteahhitleri yok etti. Kamulaştırdı. İntikam almak için mi geliyorsun Sayın Kılıçdaroğlu ya? Cadı avı mı yapacaksın? Yani tamam kazansın. En fazla Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'de iktidar kazanmasını isteyenlerden birisiyim. Yahu kardeşim bu mantaliteyle yine otuz kırk yıl kazanamazsın ya. Niye Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim kazanmasını engelliyorsunuz bu tip konuşmalarla, bu tip çıkışlarla? Yazık değil mi Cumhuriyet Halk Partisi'ne? Yazık değil mi Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli sayın seçmenine? Yani parti iktidara gelmesin diye elinizden geleni yapıyorsunuz ya. Ağzınızdan çıkanı kulağınız duyması lazım. Şimdi diyecek ki bazı Cumhuriyet Halk Partili dostlarımız, ne diyorsun ya Rıdvan Akgün, yine yükleniyorsun genel başkanımıza. Kardeşim Cumhuriyet Halk Partisi'nin en büyük sorunu genel başkan sorunudur. İddia ediyorum Kemal Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin başından gitsin, kim gelirse gelsin yüzde otuz beş yüzde kırk oy alacaktır şu anda. Aksini söyleyen varsa tartışalım. on bir kez seçim kaybedilmiş. Diyor ki Orta Doğu sorunu ben geleceğim çözeceğim. Yok kardeşim, nasıl çözeceğini anlat. Bilelim. Anlat da vallahi destekleyelim. Diyelim ki evet çözer. Bu formül güzel. Siyasi olarak dış politika formülü güzel. Memleket meselesini Kılıçdaroğlu çözer diyelim. Destekleyelim. Öyle değil mi? Bol keseden. Onu yapacağım, bunu yapacağım, bunu çözeceğim, şunu yapacağım. Zaten on dokuz yıldır iktidar yapacağını yapmış. Vatandaşın cebinde para kalmamış. Vatandaşın durumu kritik. Türkiye büyüdü büyüdü. Tamam büyüyor da vatandaşa inen ne kardeşim? Ülke büyüsün, orantılı büyüsün. Vatandaşın on iki bin dolar olan kişi başına düşen gayri safi milli hasılada geliri on iki bin dolardan düşmüş yedi bin beş yüz yedi bin dolara. Bu açık nasıl kapanacak? Hani iki bin yirmi üçte hepimizin cebinde yirmi dört bin dolar olacaktı. Vatandaşlardan bahsediyorum. Yani Türkiye'de her bir vatandaşın cebinde. Yani demek ki hükümet de çok başarılı hareket etmemiş. Ama Kemal Kılıçdaroğlu da yani her şeyi iktidarı kazanmak için yapacağım yapacağım deyince vatandaş inanmıyor. Ne olacak? Nasıl yapacağını soruyor. Yani bu konuda Sayın Kılıçdaroğlu hakikaten çok sağlam cümleler seçmeli efendim. Yani ona akıl verecek değilim ben. Ama burada onun danışmanları herhalde çok etkili bir şekilde çok etkili bir şekilde konuyu tartışacaklardır.